Sayın Güller, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Suriye sahasıyla başlayalım bugün. İsrail birçok yeri vurdu ama vurduğu noktalardan en önemlisi T dört hava üssüydü. Çünkü medyada yer alan bilgilere göre Türkiye'nin burada üs kurması planlanıyordu. En azından böyle iddialar vardı. Bu Türkiye'ye doğrudan İsrail tarafından verilen bir mesaj mı? Türkiye'nin yanıtı sizce ne olur? Buradan başlayalım.
Evet. E, tabii senin de dediğin gibi böyle bir iddia var. Bu konu hani resmi olarak Türkiye'nin Suriye'de T dört üssünü e, alacağına dair bir açıklama yok resmi olarak. Hatta bu konudaki haberlere Milli Savunma Bakanlığı bir açıklama yaparak e, bunların doğru olmadığını söyledi. Fakat e, öteden beri, yani dört aylık e, süreci, Colani hükümeti sürecini alırsak e, dört aydır e, Türkiye'nin özellikle Suriye'nin ortasında, orta bölgesinde bir üs edinmeye çalıştığına dair hem Ankara hem Şam kaynaklı çeşitli haberler vardı. Hatta e, Colani'nin en son e, Türkiye'den Milli Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı ve e, MİT Başkanı üçlüsüyle e, yaptığı görüşmede de bu konunun e, gündeme geldiği şeklinde de iddialar vardı. Son olarak geçen hafta e, uluslararası ajanslara bu konuda Türk kaynaklarından ve Suriye kaynaklarından yapılmış açıklamalarla bu haberler düştü. Hatta ayrıntılar verildi. E, Humus'taki bu T dört Tiyas üssünde e, Türkiye'nin çalışmaya başladığı e, şeklinde, hatta işte Hisar e, füzelerinin buraya yerleştirileceği, hatta e, inşasının, tam da ona geleceğim, inşası sırasında olası bir İsrail saldırısına karşı S dört yüzlerin de yerleştirileceğine dair iddialar vardı.
S dört yüz diyenler de vardı.
Ama dediğim gibi Milli Savunma Bakanlığı e, bu konuyu e, doğrulamadı. Onu söyleyelim. Yani Milli Savunma Bakanlığı doğrulamadı ama A K P medyası bunu aslında doğruluyor. İşte bugün de İsrail'in Suriye'deki saldırısını manşet yapan Yeni Şafak, bakınız haberinde, birinci sayfada manşet haberinde şöyle diyor. İsrail, Türkiye'nin askeri üs kuracağı belirtilen Humus kırsalındaki T dört askeri havaalanında sürekli hedef alıyor. Yani bu da e, hükümete yakın bir gazetenin yorumu olarak var. Öyle ya da böyle, yani Türkiye'nin T üs, T dört üssüyle ilişkisinin resmiyet kazanmamış olsa da e, bunun e, konuşulduğu ortada. Şimdi gelelim işin saldırı boyutuna. İsrail zaten e, dört ay öncesinde de, yani H T Ş e, İdlib'den çıkıp Hama, Humus ve e, Şam'a doğru ilerlerken de bir takım hava saldırıları yapıyordu. Bunlar H T Ş'nin de işine geliyordu. Çünkü H T Ş'nin yürüyeceği yerlerde Suriye ordusunun askeri mühimmat depoları da dahil hepsini vurarak aslında H T Ş'nin önünü açıyordu. Fakat tabii İsrail orada durmadı. Sonrasında Suriye hükümetinin güç kazanmaması için de e, vurmaya devam etti. Ve tabii bir yandan da Şam'a işte on üç, kimilerine göre yirmi kilometreye kadar da yanaşmış oldu, gelmiş oldu, işgalini genişletmiş oldu. Şimdi bir süredir bu saldırıları yeniden arttırdı. Şimdi bu arttırdığı saldırıların e, uluslararası analistler de bunun e, Suriye'de bir Türkiye-İsrail e, ön çatışması gibi yorumluyorlar. Şimdi bakınız, son yapılan saldırıdan e, sonra hemen İsrail Dışişleri Bakanı'nın yaptığı açıklama, Katz'ın yaptığı açıklama, Şara'ya uyarıda bulundu. Şimdi bu cümle enteresan, diyor ki İsrail'e düşman güçlerin Suriye'ye girmesine kesinlikle izin vermeyeceğiz. Colani hükümetine de sesleniyor. İzin verirseniz çok ağır bedel ödeyeceksiniz. Şimdi bu açıklama da doğrudan Türkiye'yi hedef alan bir açıklama olarak yorumlandı. Çünkü bu saldırısından ön- önce de İsrail'de Jerusalem Post'tan başlayarak pek çok İsrail gazetesinde de İsrail hükümeti kaynaklarına atıf yapılarak e, yapılan bir takım e, açıklamalar vardı. Suriye'de Türkiye'ye üs e, verilmesinin İsrail'in güvenliğine e, aykırı olduğu şeklinde e, yorumlar vardı. Bütün bu yorumlar üst üste gelince e, doğrusu Suriye'de Türkiye ile İsrail'in karşı karşıya olduğu şeklinde bir değerlendirme yapabilmek elbette mümkün. Bu arada şunu da belirtelim. Katz'ın açıklamasında dikkat çeken bir nokta da şu. Yine Colani hükümetine sesleniyor ve e, Hermon Dağı'ndan çekilmeyeceğiz diyor. Yani zaten yasa dışı olarak e, işgal ettikleri Golan Tepelerini Esad e, rejimi yıkılırken fırsat bu fırsat deyip oradaki işgali genişletmişlerdi. Hermon Dağı'na doğru da yayılmışlardı. İşgali genişletmişlerdi. Şimdi buralardan da çekilmeyeceklerini ifade etmiş oldular. Şimdi burada e, tabii esas mesele şu. Yani Türk üssü olur olmaz bunlar başka bir tartışma ama İsrail'in aslında bunu bahane ederek e, doğrudan kendi işgal bölgesini e, arttırmaya, alanını arttırmaya ve tahkim etmeye çalıştığını e, söyleyebiliriz. Yani böyle bir strateji izliyor. Türk üssü hedefiyle e, H T Ş'yi sürekli vurarak hem Dürzileri hem de aslında dolaylı olarak da e, her ne kadar şu anda H T Ş ve S D G bir anlaşmaya, bir mutabakata varmış olsalar da H T Ş'yi zayıflatarak S D G'nin de elini güçlendirmiş oluyor. Böyle bir strateji izliyor. Bu tabii Türkiye açısından da e, tuhaf bir durum. Yani Türkiye İsrail ile Suriye'de karşı karşıya gelmiştir diye bir yorum yapıyoruz bu saldırılardan hareketle ama nesnel olarak baktığınızda da Türkiye'nin H T Ş destekli Esad rejimini devirme hamlesi döndü dolaştı. O zamanki yayınlarımızı hatırlayacaktır izleyicilerimiz. Yine İsrail'e yaramış oldu.
Yani İsrail buradan güç kazanmış oldu. Hem kuzeyde kendisinin hedef olarak gördüğü bir rejim yıkılmış oldu, Baas yıkılmış oldu. Hem işgal ettiği topraklar var artık, bir tampona dönüştürüyor. Hem
İran'ın varlığı azaldı.
İran'ın varlığı azaldı, hem de adı henüz oraya doğru gitmiyor ama bir federal Suriye'nin de zorlandığı ve İsrail'in daha çok işine gelecek bir yapı kurulmuş oluyor. Dolayısıyla Türkiye'nin dört ay önce büyük bir zafer diye sunduğu meselelerde iş geldi dolaştı, İsrail'e yarayan bir tabloya dönmüş oldu. Yani Esad'ın devrilmesi İsrail'e yaradı, Esad'ın devrilmesi Amerika'ya yaradı, Esad'ın devrilmesi P Y D'ye yaradı, Esad'ın devrilmesi İsrail'in ve Amerika'nın bölge planlarına yaradı. Yani İran'ı zayıflatma bakımından. Dolayısıyla ne olmuş oldu günün sonunda Esad rejiminin yıkılmasıyla? İran-Rusya cephesi zayıflamış, Amerika-İsrail cephesi güçlenmiş oldu. Şimdi Türkiye'nin kalkıp yani İsrail'le bu karşı karşıya gelme pozisyonu konusunda herhalde öncelikle kendi içinde oturup <laughs> biz nerede yanlış yaptık diye düşünmesi gerekir. Ama e, tabii yola çıkılırken de sonucun bu olacağını mutlaka Ankara'da e, herhalde biliyordu. Yani bunu çünkü e, sokaktaki vatandaş günün sonunda Esad yıkılırsa bundan İsrail'in en çok kazanacağını zaten biliyordu, söylüyordu. on üç yıldır da olan bir hadiseydi. E, ne yazık ki tablo e, bu hale geldi. Önümüzdeki süreçte e, bu üs üzerinden Türkiye ve İsrail'in karşılıklı e, bir takım e, diplomatik e, kılıçlarını çekebileceği, e, söz düellosuna girebileceği, bunu da hem iç politikada Erdoğan iktidarı hem e, İsrail'de iç politikada sıkıntı yaşayan Netanyahu hükümetinin de birbirlerine karşı bol yararlı şekilde kullanabileceği bir durum oluşacaktır.
Şimdi Sayın Güller, bir de Ankara'nın tavrından bahsederken bir e, yayımlanan açıklama var. Dışişleri Bakanlığı tarafından e, bir açıklama yayımlandı. Şu ifade dikkatimi çekti. Suriye sahasında kendisine yönelen herhangi bir provokasyon veya saldırı bulunmamasına rağmen diyor. Şimdi Suriye sahasında mı, Suriye sahasından mı? Şimdi arada bir kelime ne e, harfi var ama çok büyük fark var diye düşünüyorum.
Çok büyük fark var tabii.
E, çünkü Suriye sahasından deseydi eğer, tamam komşu bir ülke İsrail'e saldırı yok. Ama Suriye sahasında İsrail işgalci bir kuvvet. E, bu açıklama sizce de biraz sorunlu mu?
Vallahi her yeri sorunlu. Yani dikkat çektiğiniz N harfinin olup olmaması önemli ama yani olsan olur, olmasan olur, her halükarda sorunlu. Çünkü mesele şu, yani iş geldi son tahlilde biz Suriye'de İsrail'le, yani bunlar e, Aynı zamanda bir müzakere içeren diplomatik sözcükler bunlar. Günün sonunda İsrail'i konuşuyor olduk. Ne oldu peki? İşte en son Hakan Fidan, Marco Rubio görüşmesinde de mutabakata varılan bir konu olarak söylendi. Suriye'de bir daha İran güçlerinin oluşmasına izin verilmeyeceğiz şeklinde mutabakata da varılmış oldu. Tamam, olmadı da ne oldu? İsrail var artık. Yani bu mu Türkiye'nin lehine şu anda? Yani İranlı milisler yerine Suriye'de bugün İsrail'in olması, Şam'a on üç kilometreye kadar gelmesi, e, ihtimal kurmak istediğiniz üssü sürekli vuruyor olması mı Ankara'nın lehine oldu? Yani bu hakikaten uluslararası e, ilişkilerde bir ulusal çıkar adına insanın e, hani bir ülke kendi e, aleyhine doğacak bir sonucu nasıl e, bu hale getirir e, şaşırmamak elde değil.
Amerika Birleşik Devletleri ile e, ilgili bir son soru sorayım o halde. E, bir süredir temaslar devam ediyor. Rubio ile ikinci kez görüştü şimdi NATO zirvesi kapsamında. E, biraz da bu açıklamaların daha yumuşak tonlu olmasının nedeni e, A B D'nin de e, ilerleyen zamanlarda Türkiye ile yeni bir denklem kurmak istemesi olabilir mi?
Öyle bir denklem ortada. on altı Mart'ta Erdoğan ve Trump arasında yapılan telefon görüşmesinin teması şu: yani Trump'ın Erdoğan'a bölgesel politikalarımızda sizinle çalışacağız dediği aktarılmıştı biliyorsunuz. Ve bu bölgesel politikaların temelinde de ne var? Bir İran meselesi var. Yani geçen haftanın önemli konularından biri İran'a yönelik Amerikan tehdidiydi. Tehdit dolu müzakere mektubu reddedilince nükleer tesislerin vurulmasını Amerika bir tehdit olarak gündeme getirmiş oldu. Şimdi İran konusunun Türkiye ile de konuşulduğunu görüyoruz. Yani Hakan Fidan, Marco Rubio görüşmesinde İran çok merkezi bir konu. Ve burada daha önemlisi şu, siz Suriye'de bütün dönüşümsel diye o Steve Witkoff'un tarifiyle dönüşümsel olan ilişkileri Amerika ile kurmaya başladığınız anda komşunuz İran'a karşı da kaçınılmaz olarak konumlanmaya mecbur bırakılıyorsunuz. Siz zaten Astana'da, Astana ortaklarınızla, Rusya'yla, İran'la, Suriye'de e, ters e, pozisyon almaya başladığınız anda da kaçınılmaz olarak Amerika ile ve İsrail'le yan yana gelmiş oluyorsunuz. Yani Amerika açısından İran, Amerika açısından Gazze planı, Amerika açısından Yemen saldırısı, bunların toplamı İran'ı ilgilendiriyor ve bu konularda da özellikle Gazze planı konusunda da Trump, Türkiye'nin Hamas üzerindeki nüfuzundan yararlanabileceğini umarak yeni dönemde Türkiye ile bu konularda çalışmak istiyor.
Sayın Güller, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.